Projeleri açmak, kaydetmek, derlemek. Mevcut projeleri açmak için Start Page ekranından Projects başlığı altındaki Open simgesi tıklanabilir. Ya da File menüsünden Open Project, kısa yol tuşu Kontrol O ya da araç çubuğundan bu simgeye tıklanarak kayıtlı proje açılır. Projeleri kaydetmek. Projeleri kaydetmek için şu seçenekler kullanılır. File menüsünden Save All ya da Kontrol Shift S veya araç çubuğundan bu simgeye tıklanarak proje kaydedilir. Bu seçeneklerden herhangi biri kullanılarak Save Project penceresi görüntülenir. Varsayılan olarak Solution ile aynı ada sahip bir proje klasörü oluşur. Eğer Solution içinde birden fazla proje mevcutsa her proje için ayrı bir klasör oluşur. Proje klasörü içinde farklı uzantılarda dosyalar oluşur. Şimdi bu dosyaları inceleyelim. C S Proj, proje dosyası uzantısıdır. C S Proj nokta user bir V B nokta net projesi için kullanıcı seçeneklerini içerir. S L N, Solution dosyası uzantısıdır. Solution içinde yüklü olan projelerin bilgisini içerir. S U O, Solution dosyası ile ilgili kullanıcı bilgilerini içerir. C S, proje içinde kullanılan formların kaynak kodlarını içerir. R E S, Resource dosyaları tanımlamak ve düzenlemek amacıyla kullanılır. R P T, Crystal Report dosyası uzantısıdır. Projeleri derlemek. Bir projeyi derlemek için şu seçenekler kullanılabilir. Debug menüsünden Start Debugging, kısa yol tuşu F beş ya da araç çubuğundaki bu simgeye tıklanabilir. Derleme sırasında projeyi duraklatmak içinse Debug menüsünden All Break, Control Break ya da bu simge kullanılabilir. Durdurulmuş projeyi devam ettirmek için Debug menüsünden Continue, F beş ya da bu simge kullanılabilir. Derleme işlemini sonlandırmak için Debug menüsünden Stop Debugging, Kontrol Alt Break ya da yine bu simgeyi kullanabiliriz. Derleme işlemi esnasında oluşan exe dosyası proje klasörü içinde bin klasörü altında bulunan debug klasörü içinde bulunur.
D L L dosyalarını derlemek için Build menüsü kullanılır. Rebuild seçeneği ile proje üzerinde yapılan değişiklikler uygulanarak proje yeniden derlenir. Clean seçeneği ile oluşturulmuş olan D L L dosyası ve ilgili proje dosyaları silinir. Derleme işlemi esnasında D L L dosyası proje klasörü içindeki bin klasörü altında bulunan Release klasörü içinde oluşturulur. Sevim Kamsız, Yönetim Bilgi Sistemleri Şubesi, Eğitim.